Pasliga'da gecenin maçında bir tarafta Işıktepe FC, diğer tarafta Görükle FC vardı. Çekişmeli bir ilk yarı izledik. İkinci yarıda biraz maç koptu. Güzel bir oyun, güzel bir mücadele izledik. İki takım da centilmenliğini elinden bırakmadı. İki takıma da teşekkür ediyoruz bu sebepten ötürü. Ömer'le başlamak istiyorum. Ömer, maç sonu görüşlerini alalım kardeşim. Tebrik ederim.
Abi iki takımın ayağına sağlık. Son dakika kadar mücadele bırakmadılar. Kırmızı karttan sonra koptular arkadaşlar. İnşallah galibiyetlerimize devam edeceğiz bir dahaki maçlarda. Birkaç eksiğimiz var. Onları da tamamladıktan sonra bomba gibi bir Işıktepe gelecek.
Tebrik ederiz kardeşim. Alihan, sendeyiz kardeşim. Maç sonu görüşlerini alalım.
Öncelikle tebrik ediyorum. Güzel maç çıktı. Dişe diş gitti. Ta kırmızı karta kadar. Hakemi ayrıca tebrik ediyorum. Kırmızı kart pozisyonuna kadar çok iyi maç çıkardı. Kırmızı kart pozisyonundan sonra kendi afalladı, ne yaptığını bilmedi. Burada hiç hakem konuşmadık ama sadece eleştirimizi yapıyoruz. Bir şeyleri düzeltmeye çalışırken daha da bok etti. Pasliga'da ilk maçımız değil, son maçımız da olmayacak. Herkesin ayağına sağlık.
Teşekkür ederiz iki takıma da. Bundan sonraki maçlarda başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Teşekkürler.